Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir bedeviden bir at satın alıyor. Diyelim faraza iki yüz dinar diyelim. Efendimizin üzerinde o kadar para çıkmayınca diyor ki gel peşimden diyor, evden senin paranın üstünü tamamlayayım veya paranı tamamlayıp sana vereyim. Bedevi işi yavaştan alıyor. Efendimiz aceleyle evine giderken birden geriye dönüp bakıyor ki Bedevi atı başkasına satmaya çalışıyor. Efendimiz hemen geri dönüyor. Ya diyor ne yapıyorsun? Ben bu atı senden almıştım. Hayır diyor. Ben sana at, at filan sattığım yok. Ya daha yüksek bir paraya pazarlık yaptı satmak üzere. Efendimiz pazarlığın esası olan, yani yani ticaretin esası olan emniyet, ticaretteki emniyetin esası olan pazarlığı kuvvetli yapıyor. Hayır diyor. Ben bu, bu atı senden satın aldım diyor. Satış sözleşmesi. Dolayısıyla bunun üzerine bu münaza sürerken, münazaa sürerken oradan Huzeyfe bin Sa- Huzeyme bin Sabit, bazen de Huzeyme diyor, Huzeyfe diye geçiyor ismi hadis kitaplarında. Bazen Ebu Huzeyme ge- geçiyor, bazen Huzeyfe geç, Huzeyme geçiyor, karışık. Huzeyme bin Sabit el-Ensari oradan geçiyor. Geçerken olaya vakıf oluyor. Bedevi diyor ki şahit göster o zaman benim sana sattığıma dair. Hazreti Huzeyme diyor ki ben şahidim. Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Huzeyme'ye dönüyor. Ya Huzeyme, sen olmadığın halde burada yokken nasıl şahitlik yaptın diyor. Hazreti Huzeyme diyor ki ya Resulallah, at pazarlığı ne ki? Biz seni vahide tasdik ediyoruz. Allah! Biz kainatı ilgilendiren yüce bir vahide seni, sana şahitlik yapıyoruz. At pazarlığı ne ki? Değerli kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o zaman Hazreti Huzeyme'ye bir isim takıyor. Zü's şehadeteyn. İki şahitlik adam. Efendimiz bakın, yani kainatta hiçbir şey tesadüfi değil. Ama hiçbir şey. Efendimiz Dar-ı Beka'ya irtihal buyuruyor. Dünyasını değiştiriyor.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu an halife oluyor. Halife olunca yeni Müslüman olmuş Yemen tarafından bazı kabileler ne yapıyor? Ridde, reddetmek, geri dönmek demek. Ridde olaylarıyla ne yapıyorlar? Geri dönüyorlar bunlar. Dinden geri dönünce bunlarla Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer'in telkiniyle bunlarla savaş ediyor. Savaş ediyor. Savaşta çok insanlar şehit olunca ve bir rivayete göre beş yüz, bir rivayete göre yetmiş tane hafız şehit olunca Hazreti Ömer diyor ki ya Ebu Bekir, ya Halifeti Resulillah, ona bir tek Halifeti Resulillah diyorlar. Ondan sonra Hazreti Ömer'den sonrasına Emirül Müminin diyorlar. İşte bir tek onun şeyi, sıfatı o. Ya Halifeti Resulillah, şey yap diyor, Kur'an'ı mushaf haline getirelim. Kur'an mushaf haline getiriliyor. Bir heyet kuruluyor. Hazreti Zeyd bin Sabit bunun başkanı. Kur'an'ı en iyi bilen yedi sahabeden biri. Hazreti Zeyd'i Mescid-i Nebevi'ye oturtturuyorlar. İlan ediyorlar. Kimde ne kadar ezberinde ayet iki şahitli olarak gelecek. Bu ayeti ben duydum. Bir tane daha şahit getirecek. Bir de onu yazılı olarak getirecek. Şart bu. O zaman geniş çakıl taşlarına, deve kemiklerine, büyük yapraklara, böyle derilere, parşömenlere yazılmış olarak keçi derilerine Kur'an-ı Kerim öyle yani sayfa sayfa, ayet ayet, ayet ayet ve herkes ayet getiriyor. En son Kur'an tamamlanıyor. Daha var mı dışarıda? Kimse demiyor ki ben hatırlıyorum. Kur'an tamamlanıyor. Şart neydi? İki tane şahitli olacak. Hazreti Huzeyme bin Sabit geliyor. Diyor ki bende iki tane ayeti celile var diyor. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz aleyhi مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Ayeti celilesi iki ayet bende diyor var. Diyorlar ki ona getir evrağı, deve kemiğinde veya çakıl taşında yazılı, şahidi getir, kendinden başka yok. Oradan Hazreti Ebu Bekir diyor ki buna Resulullah iki şahitlik mümin demişti. Bunun bir şehadeti iki tane şahit kabul ediliyor. Edilsin.
Diye böyle bir latif tevafuk oldu. Yani Resulullah'ın orada at mübayasındaki yaptığı kavga ve Hazreti Huzeyme'nin o gün oradan geçmesi ve ya Resulallah seni Allah tayin, tayin etti. Allah Allah'ın vahyine biz sana inanıyoruz da ne kalmış ki atın parasını verdiğine iman etmeyeceğiz. At, şahit olmayacağız diye oradaki şahitliğiyle Züş Şehadeteyn lakabının alması orada iki tane ayetin Kur'an-ı Kerim'de yerini almasına ne oldu? Vesile oldu. Evet. Kainatta tesadüfe tesadüf edilmemiştir.